Yar, bir labirent şehrim ben, gezmeye uğraşmayın. Her uzvum bir muammadır, çözmeye uğraşmayın yar yar. Hak beni böyle halk etmiş, bilinmez çok yanım var. Sırdan sırra gidiyorum, sezmeye uğraşmayın. Hak beni böyle halk etmiş, bilinmez çok yanım var. Sırdan sırra gidiyorum, sezmeye uğraşmayın yar yar.
Bravo.
Nefsim nice ayaklandı, ninni çaldım yatırdım. Bazı zaman boş bulundum, arzusuna yetirdim. Nice acemi kaptanın gemisini batırdım. Bir dalgalı ummanım ben, yüzmeye uğraşmayın yar yar. Nice acemi kaptanın gemisini batırdım. Bir dalgalı ummanım ben, yüzmeye uğraşmayın. Yar, Mevlam bir avuç topraktan var etti cismimizi, öz nuruyla münevver eyledi resmimizi. Bir Mustafa Kurbanoğlu yazdırdı ismimizi. Bundan böyle başka bir ad yazmaya uğraşmayın. Bir Mustafa Kurbanoğlu yazdılar ismimizi. Bundan böyle başka bir ad yazmaya uğraşmayın yar yar.
Var ol, var ol.
Yazmaya uğraşmayın.
Bravo.
Değerli dostlar.